Selamlar millet, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Asya Network Playoff C S'nin güncel tanıtım videosunu çekiyorum. Ee, bayağı bir istek geldi. Playoff C S'nin paneli nasıl, yeni paneli nasıl diye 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 ömrümden ömrü gidince ben de video çekmeye karar verdim. Uzun süredir video çekmiyordum. En son geçen hafta elimdeki son stok videoyu da bitirince tanıtımını yapalım dedik. Arkadaşlar, e, şu anda panelin arayüzünü, e, güncelledik, yeniledik. Sitemizde aynı şekilde. E, Playoff C S yazdığınız zaman zaten klasik sitemiz geliyor. Önce buradan tanıtmaya başlayacağım. Buradan arkadaşlar klientimizi indirebilirsiniz. Ee, hem Half-Life hem C S bir nokta altı sadece kendi I P'lerimiz ekli içinde. iki yüz alt-, iki yüz doksan sekiz megabayt, e, çok hızlı bir şekilde iniyor. Buradan Half-Life'de indirebilirsiniz ama ikisi de yani C S bir altı indirdiğinizde zaten otomatik kuruluyor. E, TeamSpeak üç güncel TeamSpeak üçümüz var. Bunu da kullanabilirsiniz. Mod bilgileri var burada. Ah, kötü oldum biraz, kusura bakmayın, boğazlarım kötü. Ee, güncel zombi modlarımız var. Ücretli modlar bunlar. Ee, panelde yirmi bir tane aktif ücretsiz modumuz var. Ee, sunuculara gelelim. bir altı sunucularına bakalım. Ben de o esnada birazcık su içeyim izninizle. Biliyorsunuz biz, e, samimi bir kanal olduğumuz için, e, böyle videoyu durdurup da su içelim falan filan yapmıyoruz. Bu ak-, e, <coughs> bu arkadaşlar güncel server listemiz. Ee, gördüğünüz gibi burada Game Tracker bilgileri vesaire de mevcut. Ee, bu map değişirken kapalı görünüyor herhalde. Ee, buradan incele yaparak, e, detaylarına ulaşabiliyorsunuz. Harita görseli vesaire buradan katıl diyerek sunucuya da katılabilirsiniz. Ee, buradan işte hangi modu oynamak istediğinizi vesaire de seçebilirsiniz. İşte harita adı, e, yoğunluk vesaire vesaire. E, bunlar aktif I P'lerimiz. Şöyle. E, şu an aktif doksana kadar var. Ee, birçok I P çünkü C S ikide, Cart'ta, Curt'ta, T S'de kullanılıyor şu anda. Ee, Half-Life sunucularına bakalım. Şu anda aktif dört tane Half-Life sunucumuz var. Ee, aktif gördüğünüz üzere. Bu arada sunucularımızın hepsinde bot desteği veriyoruz. Burada Left dört sunucuları var. Şu an aktif etmedik. Ee, burada bir tane test amaçlı var. C S iki sunucularımız da şu an aktif değil. Ee, sipariş oluştukça aktif ediyoruz. Gereksiz yer kaplıyor çok fazla. Bir tanesi altmış gigabayt yani. E burada T S üç sunucularımızın I P'si var. E, gördüğünüz üzere. Hemen şuraya gelelim paketlere. bir altı paketlerine bakalım. Burada işte full mod paketler. Ya bunlar temsili. Asıl, e, panelde. Birazdan panelde göstereceğiz. E, böyle işte Half-Life paketleri. İşte Left dört paketleri falan filan. Var, var Allah var yani.
Eksiksiz her şeyimiz mevcut. T S üç paketleri. Arkadaşlar şimdi şurada şöyle bir şey var. Ee, bayilik veriyoruz. Şu anda bir tane de bayimiz var. Ee, C S yöneticisi var. Onun da buradan reklamını yapmış olalım. Şu an kendisi bizim bayimiz. E, Playoff C S'de aktif otuz tane I P'sini barındırmakta bizim tarafımızdan. Ee, onun da server listesini gösterelim bu arada. Şu da bizim panel. Ee, arkadaşların I P'si de bunlar. Böyle e, paneli de güncel durumda. Playoff C S'nin güncel V bir nokta altı paneli. E, detaylarını siteden bakarak öğrenebilirsiniz. E, burada bayilik başvurusu için Instagram sayfamıza yönlendiriyoruz genelde. E, bayilerimiz ya bayi paketleri. Bayi paketleri de bunlar arkadaşlar. dört bin yedi yüz elliden başlıyor. sekiz bin yedi yüz elli, on bin beş yüze kadar gidiyor ki daha yüksek fiyatları da var. Bu arada hem C S bir altı, Half-Life, T S üç, C S iki bayiliği veriyoruz. Bilginiz olsun. Burada destek bilgilerimiz var. WhatsApp destek hattımıza bunu tıklayarak bağlanabilirsiniz. yedi yirmi dört destek zaten sitede de aktif durumda. Ee, kabul edelim. Şimdi otomatik mesaj gönderecek bize. Gizli sekmeden girdiğim için e, şey olmasın diye. Zaten burada da numaralarımız var. E, şu anda Instagram, WhatsApp ve Facebook sayfamız aktif durumda. Onu da buradan a, gösterelim. E, şöyle Instagram'a girmişiz, Facebook'a çok yaratıcı olmuş. Ee, nerede geldi o bildirim? Ha, evet, burada da işte bildirim var. Asya Network'ü zaten biliyorsunuz. Şimdi panel kısmına giriş yapalım. Arkadaşlar bakın burası çok omelli. Ee, siteye kayıt açtığınız zaman panele otomatik kayıt açıyor. Burada da profil sistemi var. Tamam mı? Yani e, ben bir tane hesap oluşturmuştum panelden. Buradan e, ürünlerinizi vesaire görebiliyorsunuz ama şu an aktif ürün olmadığı için böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz burada. E, profilimiz var burada, resmini falan değiştirebiliyoruz. Ödeme yöntemleri, hesap bilgileri vesaire. E, bunların hepsi burada yazıyor. Burada forumumuz var. Destek konularıdır vesaire. E, çoğu temsili daha henüz konu vesaire açmadık. Ama kayıt açtığınız zaman panele de kayıt açıyor. Panel doğrudan giriş dediğiniz zaman zaten panele atıyor sizi. E, burada zaten reklamlarımız var. Buradan zaten kayıt alıyorsunuz. E, dur tekrar çıkış yapayım size göstermek için. E, buradan hesabınızı açın diyorsunuz. Açtıktan sonra koyu modu da var. E, tak tak yapıyoruz. Doğrulama başarısız. ikiye ekledik. E, WhatsApp destek şu an aktif ama güncellemeyi unutmuşuz bunu. E, buradan bakiye yüklemesi yapabiliyorsunuz. Online olarak da manuel olarak da. E, buradan Left dört server kirala dediğimiz zaman şu an test sunucumuz var. E, kiralanmasın diye çok fahiş bir fiyat koyduk. E, halen testleri sürüyor. C S iki sunucumuz şu anda aktif, faal yok. Hani sipariş oluşturulmadığı sürece açmıyoruz. bir altı server kirala dediğimizde böyle I P'ler geliyor karşımıza. Biz şu anda otuz beşi kiralayalım.
Bizi diyor tercih ettiğiniz için teşekkürler falan filan. Bunları zaten biliyorsunuz. Buradan T S üç server kirala diyelim. Bir tane de T S üç sunucusu kiralayalım. Bu da kiralandı. Arkadaşlar panelden alt kullanıcı ekleyebiliyorsunuz. Video iki bin yirmi üç. Böyle böyle böyle. Hop şunu bir sıfırla. Not yok. Arkadaşlar buradan ürün ekle diyerek de böyle yetkilerini seçebiliyorsunuz. Alt kullanıcının. Sunucuyu mesela şimdi ona da ekleyelim. Onu da göstereceğim birazdan. Ekle dediğimiz zaman alt kullanıcıya full yetkili panel vermiş oluyoruz. Ürünlerime geldik. Önce T S üçü göstereyim. Çok aşırı bir sayfası yok. Buradan sunucu ismini değiştiriyorsunuz. Şifre koyabiliyorsunuz. Game Tracker'da ekli değil. I P. Buradan welcome mesajı, hoş geldin mesajı, cart, curt, banner falan. Burada aktif kişileri görebiliyorsunuz. Burada tokenler var. Token oluşturabiliyorsunuz buradan. Mesela bir tane server admin oluşturalım. Oluşturdu gördüğünüz gibi. Burada kullanıcılar var. T S'de bulunan işte. Müzik bot da otomatik hediye geliyor bu arada. Ee, ban listesi var. Ban yiyen kişileri gösteriyor falan filan. Yedeklemeler var. Ee, buradan yedek alabiliyorsunuz. Panelden ticket atmayı da gösterelim. Buradan arkadaşlar konunuzu seçiniz mesela. E, I P'ler yani kendi sunucularınızla ilgili bir şeyse buradan onu seçiyorsunuz. Başlık, test, test, ticket'ı gönderiyorsunuz. Ee, size yani cevap geldiği zaman mailinize hemen bildirim geliyor. Buradan detay deyip şey yapabiliyorsunuz. Buradan ee, detaylıca yönetimi sağlanıyor. Ürünlerime gelelim. Şimdi asıl olaya geldik. C S bir nokta altı panel. Arkadaşlar e, dediğim gibi bot desteğimiz vardı. Şu an sunuculara geldik. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi başlayalım. Buradan hata logları çok detaylandırıldı. Ee, buradan mesela örnek bir görüntüle diyelim. Sunucu konsolu özellikle daha da detaylandırıldı. Ee, burada çökme hataları, cartlar, curtlar hepsi yazıyor. Ee, sırasıyla gideceğiz. Şimdi işlemler. Buradan server'ı yeniden başlat. Top on beş sıfırla vesaire vesaire. Ee, ayarlar. Buradan arkadaşlar sunucunun işte I P'sini, cartını, curtunu değiştirebiliyorsunuz. E, çok detaylı. İşte I P'si diyorum ya, sunucunun ismini vesaire. Konsol. Konsol dediğim gibi gerçekten çok detaylı. Yani herhangi bir crash olduğu zaman renkli renkli kodlar veriyor. Yani bak diyor bu sıkıntılı, bu sıkıntılı gibisinden söylüyor. Sunucu ayarlarını çekmiş en son. Ee, burada kısa yollar var. Buradan hızlıca işte plugins'ini, pelerin, weapons, map, mod yani giriş ekranı falan bunları düzenleyebiliyorsunuz. A M X X C F G'de erişimi var. Ee, çoğu sunucuda ya da X firmada olmayan diyelim bir sunucu modülleri kısmımız var. Ee, çoğu yabancı yurt dışı modları bu şekilde buradan aç kapa yaparak kullanabiliyorsunuz.
Ee, burada A M X X, A M X ModX modülleri var. MySQL, S Q L Lite, Co, Coğrafi I P, A soketleri vesaire vesaire. Ee, buradan da istediğiniz modu sorunsuz bir şekilde kurabiliyorsunuz. Adminlere gelelim. Admin listesi. Admin ekle diyelim. Admin ekle kısmımız da birazcık bayağı iyi hatta. Merhaba, bu örnek mesajdır. Mesela Lezon diyelim. Test, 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 test. Buradan arkadaşlar tagada admin yeşil, kırmızı. Buradan yetkileri seçebiliyorsunuz. Yetki geliyor buraya, not. Buradan mesela kaydet diyelim. Tak hemen adminlikle düşüyor. Tak, gördüğünüz gibi. Ee, sunucu ayarlarına gelelim. Reklamlar var burada. Hızlıca düzenleyebileceğiniz, renklerini seçebileceğiniz detaylı bir reklam kısmımız var. Haritaları buradan görebiliyorsunuz. Şöyle bir yudum daha su alayım. Hasta hasta video çekiyoruz arkadaşlar işte ama ee, kıramadık. Çok fazla map olduğu için bir on on beş saniye bekletiyor burası. E burada mesela zombi map'i mi istiyorsun, Wolf Team map'i mi, yani bunları listeleyebiliyorsun. Sadece bunlar görünsün gibisinden. Buradan hepsi dediğimiz zaman da hepsini gösteriyor. Mesela buradan map falan değiştirebiliyorsunuz. Ana sayfadan da yapabiliyorsunuz. Onu o çok şey değil ama yine de ekledik. Silah yasaklama var. Buradan silah yasaklamaları yapabiliyorsunuz. Ee, serbest, yasaklı buradan. Burayı çok sade tuttuk. Şey olmasın diye. Ee, burada modlarımız var. Bayağı geniş bir mod yelpazemiz var. Onu da hemen gösterelim. Bu arada bakayım kayıtta mıyım? Evet, kayıttayım. Hı, aktif mod. Şu an multi mod açık. Bayrak kapmaca, B B, Base Builder, e, B H, Bunny Hop, Bio, Zombie Plague, C S G O. Var Allah var yani. Burada eklentiler var aktif olan. E, eklentilere gelelim. Panelin kendi eklentileri. Arkadaşlar burada tüm paketler için, full modlar için vesaire diye kategorize edilmiş durumda. Buradan aç kapı işlemlerini yapabiliyorsunuz. Mesela Spatchbot'u buradan düzenleyebiliyorsunuz eklentiler kısmından. Bu normalde A M X X C F G'ye bağlı. E, Fast Download olayımız da çok iyi. Onu da göstereceğim. E, dur lan, ben niye yamuk yumuk duruyorum? Eklentilere bir gelelim tekrar. Buradan arkadaşlar eklentileri aç kapı yapabiliyorsunuz vesaire vesaire. Ee, ondan sonra eklenti yükleme kısmı var. Hem S M A hem A M X X X olarak yükleyebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Ee, böyle bir sistem. Harita yükle var. Bunlar zaten temel ama yine de buradan direkt tek seferde yüklediğiniz zaman buraya tarihli bir şekilde düşüyor. Bir hafta boyunca tutuyor. Hani olur da çökerse ya da eksik V A D dosyaları varsa onları gösteriyor. Web F T P'miz de çok güzel. Yani övünmek gibi olsun. Ee, yoğun istek üzerine çektim bu videoyu. Arkadaşlar buradan e, biliyorsunuz bunlar zaten temel. Şimdi en güzel kısım şurası. Normalde toplu dosya yükleme yapabiliyorsunuz. Mesela dosya yükle dediğiniz zaman e, Mesela topluca seçip atabiliyorsunuz dosyaları. A M X, işte Maps, Models, Configs, Sound, Sprites, bu dosyaları toplu olarak atabiliyorsunuz. Peki attıktan sonra oldu da Fast'a düşmediğini düşündünüz. Yani otomatikman Fast'a düşüyor ama biz her ihtimale karşı olur da düşmezse binde bir ihtimal. Buradan Fast'a aktar butonu ekledik. Şüphelendiğiniz bir eklenti varsa basıyorsunuz. Map değiştiriyorsunuz. Fast F T P aktif. Bak ne diyor? Fast D L sunucusuna başarıyla yüklendi. Bu da bu şekilde. Modellere gelelim. Modelleri de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yüklenecek silah modeli, pelerinler vesaire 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 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bildirimlerimiz burada. Sunucular burada. Arkadaşlar hani kabaca kısa bir tanıtım videosu çekmek istedim. Bu hesabı da videoyu kapattıktan sonra sileceğim ki dalmasın millet. Bu şekilde arkadaşlar panelimiz güncel olarak web sitemizde şöyle gördüğünüz üzere. Burada merak ettiğiniz soruların cevapları mevcut. Kafanıza takılan bir şeyler olursa destek kısmından, WhatsApp destekten bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.